Fahriye. Reho ile sen aynı sınıfta değil misin? Niye onun sabah dersi yok, senin var?
Ya benim de öğleden önce dersim yok ki. Yok. Tamam. Kütüphaneye gideceğim ben öncesinde. Ya bu bloğu çok boşladım ben ya. Hiç iyi olmadı. İnsanların dertlerine derman olayım diyorum ya. Tabii. Uzun zaman oldu çünkü o blog mühim yani.
İyi yapıyorsun. İyi yapıyorsun.
Ha. Abi gel kız. Gel kız gel otur. Gel kahvaltıya gel.
Kahvaltı etmez misin Reyhancığım? Gel.
Gel kız.
Gel kahvaltı edelim.
Ev arkadaşım hatıralarımı yağmalıyor. Orijinallerini alıp yerine sahtelerini koyuyor. Bu konuda bir şey söylemek ister misin Fahriye ablacığım?
Reho'cum, insanlar birbirlerini affetmeli ama ya. Hayat dediğin böyle bir şey değil mi? Tabii. Öyle. Bir kere bir düşün. Fahriye ablan niçin o parayı almış olabilir? Niçin? Kötü niyet yok. Kötü niyet de değil bir kere. Katıl burada.
Tabii, tabii.
Burada katıl. Yani niyete bakacaksın neticede. Neticeye bakacaksın sonuçta. Netice önemli.
Netice.
Netice.
Tabii.
<laughs> Önemli. Netice. Mühim netice.
Çok netice.
<laughs>
Ha, tabii.
Saatlerim!
Tamam saatler kalsın. Elimi ver Reyhan. Elimi ver. Saatler kalsın. Ah.
Bu saatleri buzlukta buldum. Yine gezmeye başlamışım. Neden? Çünkü Nezih'ten kalan son hatırayı koruyamadım. Stres bozukluğu oldum yine.
Ama Reho'cum. Ama önemli olan bak o paranın çerçevesinin sembolik değeri değil. Sen karışma! Suç kapatıcı.
Hayır, sıra sana da gelecek. Hayır.
Seni de tek bir şartla affederim. Feridun'a kaptırılan paralar geri alınacak.
Anam düşeceğim sandalyeden. Düşeceğim. Alacağım. Amin. İnşallah. İnşallah öyle şey olur yani. Benim içime ne doğuyor biliyor musunuz? Sanki böyle Feridun kapıya gelecek, böyle tak tak diye vuracak. Birden elinde böyle paralar verecekmiş gibi bana. Öyle bir içimde öyle bir ses.
Var ya benim de ben de öyle hissediyorum. Biliyor musun öyleymiş gibi.
Geliyor.
Sen o içindeki sesi boş ver. Senin o içindeki ses kafana kısılmış. Hipnotize olmuş. Hömşümüş.
Hümşümüş ne?
Kafanın içindeki sesi dinle. Kafanı çalıştır. Ve Feridun'a kaptırdığın paraları geri al.
Alacağım. Ama
Ama nasıl? Reo nasıl? Nasıl alalım biz onu? Çocuk arazi.
arazi.
Çocuk gitmiş, çocuk yok.
Yok yok ortada yok.
Gitmiş, ortadan kaybolmuş.
Git. Kayboldu gitti. Puf.
Çocuk kayıp. Yok yani ortada yok, gitmiş.
Ne yapabilirim?
Bulsak alacağız.
Hayır.
Ay. Ne yapsak, ne yapsak?
Ne yapalım, çocuk yok. Çocuk olsa alacağız.
Çocuk ortada yok. Ne yapalım yani?
Ne yapsak, ne yapsak, siz de haklısınız ya.
Yapacak bir şey yok. Olsa yaparız.
Siz de haklısınız, ne yapsak ki?
Çocuk.
O zaman kafaları birleştireceksiniz ve bir çözüm yolu bulacaksınız. Ben kimseye kendimizi enayi yerine koydurtmam. O dolandırıcının yaptıkları yanına kar kalırsa benim depresyonum depreşir. O saatler buzluğa sığmaz taşar. Aa! Bir gün bir bakmışsınız. O buzluğa sizi koyuvermişim. <laughs> Seni ve seni. Bir bakmışsınız buzluktasınız böyle donmuşsunuz. <laughs> İyice anlaşıldı mı?
Anladı. Anlaşıldı.
O paralar alınacak.
Tamam. Alacağız tamam.
Alacağız, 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 alacağız. Bu bizi öldürür. Öldürür gece, bu bizi öldürür gece böyle.
Ne yapacağız?
Taşınalım. Taşınalım buradan.
Fahriye sus!
Taşınalım.
Fahriye sus!
Taşınalım.